Start görevlilerinin çabalarıyla yerine oldukça yakın ve Soylutay da starttaki yerini aldı. 14 at hazır, start verildi ve 2009 yılı İstiklal Savaşı Kupası koşusu başladı. 9 numaralı Soylutay ve 2 numaralı Darbe çıkışta 2 boy kadar geride kaldılar. 4 numaralı Kandemir liderliği aldı. Bir boy kadar fark yaptı. İkincilikte onu 10 numaralı Turbo takip ediyor. Turbo'nun 4 boy kadar gerisinde 3 numaralı Hızlı Tay üçüncülükte. Onun 1,5 boy gerisinde 14 numaralı Sevdacan var. 1,5 boy kadar geriye 8 numaralı Rauf Bey ve hemen yanına 6 numaralı Nazaran birlikte hamle yaptılar. 1,5 boy kadar gerideki Safkan 13 numaralı Yol Bilen, 2 boy kadar geride iç kulvarda 7 numaralı Rast, dışında 11 numaralı Yalçıner, onun 2 boy gerisinde 12 numaralı Yamaner, 2 boy kadar geride 1 numaralı Çöl Avcısı, daha sonra 5 numaralı Mert Alp, 2 numaralı Darbe, 3 boy kadar geride son sırada 9 numaralı Soylutay var. Koşuda 1400 metre start yerini de 4 numaralı Kandemir 2,5 boy farklı önde geçti. 10 numaralı Turbo yine onu takip ediyor. Turbo'nun 6-7 boy kadar gerisinde 3 numaralı Hızlı Tay var üçüncülükte. Hızlı Tay'ın 2,5 boy gerisinde 14 numaralı Sevdacan. 3 boy kadar geride 6 numaralı Nazarhan. Nazarhan'ın 2,5 boy gerisinde iç kulvarda Yol Bilen, hemen dışında 8 numaralı Rauf Bey. Daha sonra 11 numaralı Yalçıner var. Yalçıner'in yarım boy kadar içinde 7 numaralı Rast. 1,5 boy kadar geride Yamaner. 2 boy kadar geride iç kulvarda 5 numaralı Mert Alp sırasıyla atlar 1000 metre start yerini de geçti. 4 numaralı Kandemir hala önde 2,5 boy farkla. İkincilikteki Safkan yine 10 numaralı Turbo. Turbo'nun 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 14 numaralı Sevdacan'ı görüyorum üçüncülükte. Hemen dışında 3 numaralı Hızlı Tay. 50 metre kadar geride 8 numaralı Rauf Bey. Rauf Bey'in içinde de öndeki mücadeleyi izleyen Safkan 13 numaralı bu metrelerde Yol Bilen. Koşuda son 600 metre geçirdikten sonra liderliği iç kulvardan gelen 10 numaralı Turbo aldı. Kandemir'i ikincilikte bıraktı. Bu iki safkanın ortasına doğru 14 numaralı Sevdacan hamle yaptı. 3 boy kadar geride 3 numaralı Hızlı Tay var. 6-7 boy kadar geride de Yol Bilen ve Rast. Son viraj dönüldükten sonra orta kulvardan gelen 14 numaralı Sevdacan 10 numaralı Turbo ile başa baş olmak için çaba veriyor. Onların dışında 4 numaralı Kandemir var. Dışarıda da Hızlı Tay. Son 200 metreye doğru 10 numaralı Turbo koşuda lider. Orta kulvardan 14 numaralı Sevdacan atak yapmaya çalışıyor ama Turbo farkı 5 boya kadar çıkardı. 14 numaralı Sevdacan ikincilikte, 4 numaralı Kandemir de üçüncülükte. Birinciliklerine bir yenisini daha, bir grup bir zaferini daha eklemek üzere 10 numaralı Turbo. Son 50'yi de uzak farklı önde geçiyor ve koşuyu 10 numaralı Turbo Halis Karataş'la kazanıyor. 14 numaralı Sevdacan ikinci, 4 numaralı Kandemir üçüncü, 9 numaralı Soylutay da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. 2009 yılı İstiklal Savaşı Kupası koşusunu Sayın Erdin Düzarat'ın sahibi olduğu 10 numarayla start alan Turbo Halis Karataş'la kazandı.